Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size Facebook reklamlarında daha farklı bir şey göstereceğim. Ra- rakip firmaların, rakip sayfaların reklamlarını, şu an mevcut olan, yayında olan reklamları nasıl görürüz? Öncelikle Google'a Facebook reklam kütüphanesi yazıyorum. Ve buradan Meta reklam kütüphanesi, şurada reklam kütüphanesi yazıyor. Ona tıklıyorum. Böyle bir sayfa açılıyor. Şimdi eğer reklam engeli, engelleyiciniz varsa burada diyorum ki bu sitede her zaman duraklat. Çünkü reklam engeli, engelleyicisi varsa buradaki şeyleri göremeyeceğiz. Buradan reklamları arayın var. Burada hangi ülkede reklam aramak istiyorsanız diyorum ki Türkiye. Reklam kategorisi tüm reklamlar. Diyelim siz eğer e, giyim mağazasınız. Giyim yazıyorum. Tam olarak bu ifadeyi ara diyorum. Bit, bitti. Bekliyorum, şimdi burada filtreler çıktı. Filtrelere gelip buradan e, reklam veren bildiğiniz bir rakibiniz varsa o. Platformlar hangi hangisine verdi. Medya türü hangisi. Aktif ve aktif olmayan reklamlar var. Ve burada başlangıçla bitiş tarihi ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben bakıyorum. Erkek giyim dedim. Ya giyim dedim. Ve burada şu şekilde şeyleri görebiliyorum. Nerede reklam vermiş. Mesela bu. Reklam detaylarını gör. Burada Instagram adresi var. Bakın erkek giyim mağazası varmış. Ve reklamını bu şekilde görebilirim. İstiyorsam Instagram'ı ziyaret et diyerek bu sayfaya ulaşabiliyorum. Yani nasıl reklamlar verdiklerini rakiplerinizin görebilirsiniz. Ona göre daha üst düzey koyarak daha iyi reklamlar çıkabilirsiniz. Mesela ayakkabı diyorum. Tam olarak bu ifadeyi ara. Bakın burada ayakkabı reklamları Burada bütün detaylar gözüküyor. Ya da hizmet için bakalım. İngilizce dil okulu diyorum. Tam olarak yine bu ifadeyi ara diyorum. Bakın platformlar, hangi platformlarda yayınlandığı, ne zaman yayınlanmaya başlandığı, reklamın detayı. Bakın buradan WhatsApp'tan bilgi istemişler. Bu şekilde görebiliyorum. Ya da diş kliniği yazıyorum. Tam olarak bu ifadeyi ara. Burada göstermek istediğim bütün sektörlere göre yazabilirsiniz. Bakın ne zaman aktif olmuş, hangi platformlarda, reklamı bu şekilde görebiliyorum. Neler yazdıklarını da görebiliyorum. Bu şekilde rakiplerinizin ya da başka firmaların, başka sayfaların nasıl reklam çıktığını görerek siz de ona göre reklam stratejinizi geliştirebilirsiniz. Yani görselinizi daha ilgi çekici yapabilirsiniz. Buradaki metinleri göz önünde bulundurarak daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Yani benzersiz olmaya çalışabilirsiniz. Bu şekildeydi bu. Umarım size faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.